Dikkat, Kartallar! Yuvarımıza bir fırtına yaklaşıyor ve sizlerin haberdar olması gerekiyor. Kulübümüzün geleceğini değiştirebilecek çok önemli kararlar alınıyor. Milyonlarca euroluk teklifleri reddeden oyunculardan, Avrupa devlerinin ilgisini çeken genç yeteneklere kadar Beşiktaş, fırtınanın tam ortasında. Tüm bu bomba haberleri herkesten önce öğrenmek istiyorsanız, vakit kaybetmeyin. Hemen kanalımıza abone olun. Abonelik tamamen ücretsiz ve ne kadar çok abone olursanız, Beşiktaş'ımızla ilgili tüm gelişmeleri sizlere sunmamız o kadar kolay olur. Beşiktaş ailesi, sizlerin bilgili ve bir arada olmasına ihtiyaç duyuyor. Arkadaşlar, işin aslı şu, Beşiktaş'ımızın genel sekreteri Kaan Şakul, T R T Spor'a verdiği röportajda adeta bir bomba patlattı. Abartmıyoruz, gerçek bir bomba. Şakul, kulübümüzün yabancı oyuncu sayısını on dörte düşürmesi gerektiğini söyledi. Buraya kadar her şey normal. Biliyoruz ki bu sıkıcı kurallara uymak zorundayız. Ama işte asıl mesele burada başlıyor. Dostlar, genel sekreterimize göre Beşiktaş çok ama çok garip sorunlarla karşı karşıya kalacak. Hani öyle ki, burada neler oluyor yahu, dedirtecek türde. Bir düşünün, kulüp, bir yabancı oyuncunun tüm maaşını ödemeye hazır bir takım bulmuş. Evet, yanlış okumadınız. Tamamını. Ama işte o an geldiğinde, oyuncu hayır diyor. Gerçekten de dudak uçuklatan bir durum. Şakul, bu oyuncuların kimler olduğunu söylemedi. Ama ses tonundan belli ki yönetim de bu durum karşısında kafaları epey karışmış durumda. Peki sizce neler oluyor? Bu oyuncular Beşiktaş'a o kadar mı aşıklar ki dünyadaki tüm para bile onları ikna edemiyor? Yoksa bu işin arkasında başka bir şeyler mi var? Yorumlarınızda bu çılgın durum hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Beşiktaş taraftarının fikirlerini duymak istiyoruz. Gelelim teklif meselesine. Genç yıldızımız Semih Kılıçsoy'un yurt dışında dikkat çektiği görülüyor ve bu herhangi bir küçük takımın ilgisi değil. Porto, o tanıdığınız büyük Portekiz kulübü, Beşiktaş'a Semih'in durumu hakkında bir teklif gönderdi. Geçici ya da kalıcı bir transferin mümkün olup olmadığını öğrenmek istediler. Ama sakin olun, taraftarlar. Telaşa kapılmadan önce bilin ki Beşiktaş yönetimi güçlü bir duruş sergiledi. Porto'ya açıkça Semih'in satılık olmadığını, ne kiralık ne de başka bir şekilde belirtti. Görüşmeler daha başlamadan bitti. Bu karar da öyle aniden alınmış bir karar değil. Teknik direktörümüz Van Bronckhorst, Semih'in büyük bir potansiyele sahip olduğunu ve sadece geri çevrilemez bir teklif gelirse ayrılması gerektiğini söyledi. Yönetim, teknik adamına güvenerek bu konuda tüm kulüplere karşı sert bir tavır almış durumda. Ancak iş burada bitmiyor. Başka birileri de Semih'in peşinde.
Rusya'nın Spartak Moskova takımı da Semih ile ilgileniyor. Şimdilik resmi bir teklif olmasa da gözlerini bu genç yetenekten ayırmıyorlar, doğru anı bekliyorlar. Beşiktaş yönetimi bu konuda birlik olmuş durumda. Teknik ekibin önerileri ve Semih'in gelecekte kulübe sağlayabileceği katkılar göz önünde bulundurularak, genç oyuncunun bizimle kalmasının en iyisi olduğuna inanıyorlar. Düşünsenize, Semih bizimle gelişir ve Beşiktaş formasıyla parlamaya başlar. Peki Beşiktaş taraftarı? Sizce bu durum nasıl sonuçlanmalı? Yönetimin Semih'i tutma kararı doğru mu? Yoksa teklifleri dinlemeleri mi gerekiyor? Yorumlarınızı aşağıda paylaşın. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Beşiktaş bu transfer döneminde şaka yapmıyor, değil mi? Şimdiye kadar tam sekiz yeni oyuncu aldık ama yönetim hala futbola doymuş değil. Ve işte WhatsApp'ıma gelen bir haber. Brezilya'da fırtına gibi esen bir bek için teklif yaptık. Ad Wesley Ribeiro Silva. Evet, doğru duydunuz. Brezilya Ligi'nde herkesin ağzını açık bırakan o bek oyuncusu. Ve Beşiktaş da kesenin ağzını açtı. Brezilya basınına göre, genç yıldız için tam yedi milyon euro teklif ettik. Bu, gerçekten büyük bir para, arkadaşlar. Ama durun, işler biraz karışık. International bu teklife pek sıcak bakmadı. Neden mi? Çünkü Wesley'in ekonomik haklarının sadece yüzde ellisi onlarda. Yani bu yedi milyon euro, aslında onlara sadece üç virgül beş milyon euro olarak yansıyacak. Görünen o ki, bu rakam Brezilyalılar için yeterince cazip gelmedi. Şimdi siz bana soracaksınız. Peki, şimdi ne olacak? Evet, dostlar, top şimdi Beşiktaş yönetiminde. Teklifi artacak mıyız? Yoksa başka bir hedefe mi yöneleceğiz? Piyasa çok hareketli ve biz de her şeyin farkındayız. Ve siz, Kara Kartal taraftarı, ne düşünüyorsunuz? Wesley için ısrar etmeli miyiz yoksa başka seçeneklere mi bakmalıyız? Aşağıda yorum bırakın, düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece Beşiktaş'ımızın tüm yeni haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Transfer dönemi kızışıyor ve biz de burada, sizi bilgilendirmek için buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, arkadaşlar.